Ee, ben bir alışveriş bağımlısıyım. Her gün en az bir kere A V M'ye gitmeden ve en azından bir ayakkabı olsun almadan ben kendime gelemiyorum.
Bir tane mi? Ya senin dolabını açıp da bakan kırk ayaksız zanneder be.
Zahide Hanım, şu an ben konuşuyorum. Sıra size gelsin, siz de derdinizi anlatın. Olur mu?
Aa, benim bir derdim yok ki. Ben misafirlere eşlik ediyorum.
Ha öyle mi? Siz alışveriş bağımlısı değilsiniz yani, öyle mi?
Ay ne münasebet canım. Ben sadece evin eksiklerini tamamlıyorum.
Anladım. Peki şey soracağım ya. Dün bir koliler geldi sizin ısmarladığınız. Ne vardı o kolilerin içinde?
Hmm. Ç- e, Şef bıçağı seti.
Şef bıçağı seti. Evde yedi tane şef bıçağı seti var, yemin ediyorum sana.
Aa, e, Zahide Hanım, ne ki?